Ben Türkiye'yi geziyorum. Ee, yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz tane şehir kaldı gezmediğim.
Almanya'nın Düsseldorf şehrinde yaşayan ailesini bir buçuk yıl önce bırakıp Türkiye turuna çıkan yirmi dört yaşındaki Durukan Yıldırım şehir şehir dolaşıyor. Harçlığını çıkarmak için de kendisine bir iki saatliğine iş bulup çalışıyor. Türkiye'nin birçok şehrini gezen Yıldırım'ın bu kez durağı Edirne oldu. Geceyi Selimiye Camii avlusunda geçirdikten sonra bir iki saatliğine çalışmak için iş aramaya koyulan Durukan Yıldırım, Bahri Bey ve Kemal Usta ciğercisine gelerek çalışmak istediğini söyledi. Genç adam Almanya'da yaptığı ve çok sıkıldığı mesleği olan garsonluğu Edirne'de de kısa süreliğine de olsa yaparak karşılığında harçlığını aldı. Türkiye'yi gezmeye devam edeceğini söyleyen Yıldırım, bundan sonraki durağının Kırklareli olduğunu söyledi.
Ben Türkiye'yi geziyorum. Ee, ve hangi şehre gidersem gideyim orada e, çalışarak, e, oradan para kazanarak başka bir şehre geçmek için, otobüs parası için e, ve bazen bu şey olabiliyor. Elbiselerim falan kirlendiğinde bir e, kuru temizlemeciye giderek orada bir yarım saat, bir saat çalışarak e, veya bazen bunu kabul etmiyor, senin e, senden bir şey istemiyoruz ama senin yine de kıyafetlerini yıkayabiliriz falan gibi iyi insanlar da denk geliyor ve öyle öylelikle ben e, geçimimi sağlıyorum yani. Yaklaşık e, bir buçuk yıldır geziyorum. Böyle bir şey yapmaya karar verdim. Sonuçta annem Türkiye'li e, ve gezmeye devam ediyorum. Zaten açıkçası fazla bir şey kalmadı. E, yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz tane şehir kaldı gezmediğim. Hmm, Onlar da gezip yani bu sene bitiyor. Ben haritada işaretledim zaten o yerleri. Yaklaşık Kasım ayında mı ne bitiyor? Yani bu sene kesin bitiyor yani. Belki daha erken de on on beş gün daha erken de bitebilir duruma göre. Ve e, o gezmem bitince kaldığım yerden hayatıma Almanya'da devam etmeyi düşünüyorum. E, geceyi Selimiye Camisi oranın önünde çimenlikte e, çadır kurmaya uygun bir yer buldum. Ve çadır kuran etrafımda diğer başka insanlar da görmüştüm. E, daha sonra e, orada çadır kurdum işte ve sabah yani yaklaşık bir buçuk saat önce falan kalktım. İlk buraya geldim kalkar kalkmaz ve e, burada iş e, istedim. Bir, yaklaşık bir buçuk iki saat çalışsam bana beş lira on lira gönlerinden ne koparsa verece-, verebileceklerini söyledim. Onlar da kabul etti ve ben de çalışmaya devam etti. E, çalışmayı düşünüyorum burada o yüzden. Edirne'den sonra en yakın il e, haritada Kırklareli'ni gördüm. Oraya gideceğim. Yani bugün kesinlikle oraya gideceğim yani. Otostop veya e, dediğim gibi duruma göre bazen e, Kazandığım para eğer iyi durumdaysa, yani işverenler falan eğer para kazanabildiysem o şehirden daha doğrusu, e, otobüs e, oraya da ona da oraya öyle de gidebilirim yani.
Edirne'yi Tanıtma ve Tava Ciğer Kalite Koruma Derneği Başkanı Bahri Dinar da Durukan'ı misafir etmekten ve tanımaktan mutlu olduklarını söyledi ve Edirne'nin meşhur tava ciğerini ikram etti.
Hiç, hiçbir iş yapmadan on liraya alacak gidecek. Tam iş olmayan bir saate geldi. Aslında iş olsaydı da zaten Durukan'ı çalıştırmayacaktık. Neden? Durukan çok gezmiş, yorulmuş. Ee, çok da dürüst bir şekilde derdini anlattı. Dedi ki ben dünyayı gezeceğim ama bir buçuk saatlik çalışma karşında çok da değil bana beş lira para verin. Ne isterseniz yapabilirim dedi. Zaten e, profesyonellik alanında garsonlukmuş ama e, dedik ya iş olsa da zaten ona biz onu yapmayacaktık.
Evet.
Durukan şimdi bir buçuk saat bizim misafirimiz olacak burada. Hep beraber ciğeri yiyeceğiz. Ondan sonra on lirayı takdim edeceğiz. Durukan'ı gideceği yere kadar yolcu edeceğiz.
Ben de çok minnettar kaldım.
En, en şanslı iş yerine denk geldi çalışmadan.
Çok minnettar kaldım kendisine. Çok teşekkür ederim bu arada. Çok sağ olun. Yani Edirne halkı da ayrıyeten çok iyi insanlar bence. Çünkü bu dünden belli buradayım ve çok iyi insanlarla karşılaştım. Bunları hayatım boyunca hiç unutmayacağım.
Ben teşekkür ederim. Sana güle güle. Yolun açık olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. İyi günler. Sağ olun.